Düzeleceğiz inşallah. Şu olaylar bir bitsin. Bu sözü geçenlerde kırmızı ışıkta önümde duran bir arabanın arkasında okumuştum. İlgimi çekmişti. Sonra internetten şöyle bir baktım. Yayılıp gitmiş, rağbet gören sözlerden birisiymiş bu. Bu sözü bir kardeşimiz samimi bir röportajında sarf etmiş ve diyor ki:
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah. Allah bize o günleri nasip edecek. Namazımızı kılacağız. Rabbimize yöneleceğiz inşallah.
İnşallah söylediği gibi olmuştur. Şimdiye kadar çoktan tevbe etmiştir, namaza başlamıştır, Allah'ın razı olacağı bir kul olmuştur. Bu söz anlaşılan insanların hoşuna gitmiş ki kimileri kupaların üzerine yazmış, kimileri tişörtlere bastırmış, kimileri benim gördüğüm gibi arabalarının arkasına bu sözü yazmışlar. Bakalım bu söz hakkında Kur'an yüce kitabımız ne diyor? Mü'minun suresinin 99 ve 100. ayetlerine bakıyoruz. Hatta izâ câe ahadehumul mevtu, onlardan birisine, yani erteleyip duranlardan birisine ölüm ansızın geliverince, kâle rabbirci'un, der ki Rabbim ne olur beni geri gönder. Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu. Terk ettiğim dünyaya, geride bıraktığım hayata beni geri gönder de güzel işler yapayım, senin razı olacağın ameller işleyeyim. Kella, hayır bu mümkün değil. İnneha kelimetun huve kailuha. Bu sadece söylenmiş olan bir sözden, boş bir temenniden ibaret. Ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. İnsanların yeniden dirilecekleri güne kadar arkalarında bir engel vardır da dünyaya tekrar dönemezler. O halde tövbe etmek için günahları terk etmek, hataları terk etmek ve iyi bir insan olmak için yarını beklemeyelim. Namaza başlamak için emekli olmayı gözlemeyelim. Öğrenmemiz gerekenleri öğrenmek için, okumamız gerekenleri okumak için yarınları gözleyip durmayalım. Hele şu da olsun, hele şu işi bitirelim, düzeleceğiz inşallah, hele şu olaylar bir bitsin demeyelim. O olaylar hiç bitmeyebilir ya da olaylar biter de biz de çoktan bitmiş oluruz. O günü görememiş olabiliriz. Allah'tan hepimize sağlık, sıhhat, hayırlı ömürler temenni ediyorum.